Hayatında bitmiş sandığın bazı insanlar neden hala aklına geliyor? Bunu hiç düşündün mü? Sebebi çok basit. Enerjileri hala senin alanında. Bir insanla görüşmeyi bırakman onun enerjisinden koptuğun anlamına gelmez. Bir eski sevgili, yıllar önce kırgın ayrıldığın bir arkadaş ya da ailenle yaşadığın, hala içini acıtan bir anı. Sen artık geçmişte bıraktığını düşünürsün ama kalbindeki o sıkışma, zihnindeki o düşünce, hatta sabahları uyandığında içini kaplayan o ağırlık. İşte bunlar onun enerjisinin hala senin alanında olduğunun bir göstergesi. Ve mesela sadece sana yapılanlar değil, senin de öfkeyle söylediğin o sözler, kırgınlıkla tuttuğun duygular karşı tarafa bağ olarak gider. Bu yüzden enerji hep çift yönlü akar. Sonuçta ne oluyor? Alanında görünmez ipler birikiyor, sürekli yorgun hissediyorsun. Hayatında yeniye yer açmak isterken bile o eski bağlar seni aşağıya çekiyor. Birinin enerjisini alanında tutmak hem seni hem onu geçmişe hapseder. Ve sen geçmişi bırakmadıkça geleceğin kapıları sana tam olarak açılmaz.